Herkese merhaba. Ee, Gürcistan'dan Türkiye'ye geçiş yapacağım birazdan. Ee, tırların ve yani bizlerin işte sınır kapısında neler yaptığımızı, nasıl geçtiğimizi e, çok fazla detaya giremeden anlatmaya çalışacağım videoda. Ee, Gürcistan plakalı bir Scania kullanıyorum. Aracım bu. Ee, Türkiye'ye boş geçiş yapacağım. Dorsemizde yük yok. Ee, yük olduğu zaman biraz daha fazla evrak gerekebiliyor. Ee, biraz daha sıkıntılı ve uzun e, sürebiliyor sınırdan geçmek. Yalnız bu şekilde boş geçmek e, çok basit oluyor. E, işte sınır kapısında e, neler e, yaptığımızı kısa bir şekilde bu videoda bahsedeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle tekrar edeceğim. Ee, Gürcistan plakalı bir tırla Gürcistan'dan Türkiye'ye geçiş yapacağım ben. Ee, bu süreçteki kapıda gerekli olan evrakları da size e, kısaca bir bahsedeyim. Öncelikle Dozvola. Buradan boş geçip Türkiye'den yükleyip Gürcistan'a dolu dönebilmek için e, bu Dozvola'dan gerekiyor. Burada e, yirmi beş dolar civarında, yani sanırım Türkiye'de yirmi beş lira civarında diye biliyorum ben. Ee, önceden yaptığımız trafik sigortası Türkiye'ye ait. üç ay geçerli, iki bin yüz T L bir ödemesi oluyor bunun. Ve vekaletname gerekiyor. Yani bu tırı kullanacağıma dair Gürcistan'daki şirketimizden aldığım vekaletname. Bu üç evrak dışında e, tırın, e, çekicinin ve dorsenin ruhsatları gerekiyor. Gürcistan'daki ruhsatlar bu şekilde, kimlik kartı gibi çok kullanışlı. Ee, ondan sonra Türkiye e, Cumhuriyeti kimlik kartı ve ehliyeti gerekiyor. Ve son olarak pasaportumuz tabii ki. Ee, boş geçiş yapmak için Gürcistan'dan Türkiye'ye bunlar gerekli. Söylediğim şeyler gerekli. Ee, Türkiye'den dolu Gürcistan'a geçiş yaparken bunun ekstra ödemeleri ve evrakları olacak. Ee, T bir gibi, C iki gibi, ondan sonra S M R gibi evrakların ekstrası olacak işte. Şu an bunlara gerek yok. Ee, yani Türkiye Türkiye'ye geçebilmek için iki bin yüz lira, e, sigorta parası ödüyoruz. üç ay geçerli. elli lira kantar ücreti alıyorlar sınır kapısında. Ee, onun dışında, e, başka bir ödeme yok. E, tabii dozvola ödemesi var. Bunu da önceden ayarlamış oluyorsunuz. Sınır kapısında bunu alamazsınız. Ee, öyle. Şu gördüğünüz kapı Gürcistan Sarp kapısı oluyor. Bunun arkasında da Türkiye kapısı var. Ee, yan tarafımız yayaların giriş yaptığı yer. Burası da araçların giriş yaptığı yer. Birazdan şu gişede işlemleri yapacağız.
Boş. Okey. Madloba. Evet arkadaşlar, şimdi e, Gürcistan kapısından geçmiş bulunmaktayım. Şimdi gişeyi falan çalışanları çekemem, yasak. Hoş da değil zaten. E, Dozola'ya mühür falan vuruluyor işte burada. Pasaporta da mühür vuruluyor. Kontroller falan yapılıyor. E, ve polisler şey yaptılar. E, arabanın içerisini ve dorseyi de kontrol ettiler. Bir sıkıntı yok. Şimdi Türk kapısına da geçtik mi? Ee, istikamet Samsun ve Kayseri. Kayseri'den yükleme yapıp Gürcistan'a geri döneceğim. Türkiye kapısına gelmiş bulunmaktayım. Şöyle bir bilgiyi de vereyim. Ee, bilmeyenler için zaten anlatıyorum ben bunları. Ee, şimdi sınır kapısından geçerken beş yüz elli litreye kadar mazot veriliyor. beş yüz elli litrenin üzerinde fazla mazot olursa litre başına üç T L ceza yazılıyor. O şekilde kapıdan geçebiliyorsunuz. Ee, ve şöyle free shop'lar var. Alışveriş yapabileceğiniz, çoğunlukla alkol ve e, tütün ürünleri bulunuyor bu tür yerlerde. E, genelde ülke içerisinde satılan e, yerlere göre daha ucuz oluyor ama belirli bir sınırı var. Örneğin bir şişe içki, e, bir şişe şey pardon bir kartonda e, sigara izni oluyor. Türk kapısında da görevli arkadaşlar aramayı kontrolü yaptıktan sonra e, şimdi gümrük kantarına giriyorum. Burada elli T L bir ücret ödeme yapacağım ve evrak işlemleri yapılacak. Bir karton sigara ve bir şişe içki izin veriliyor. Bilginiz olsun. Burası da X-ray cihazı. Bazen tırları bu kocaman bir X-ray cihazından geçiriyorlar. İçerisinde ne var ne yok görüyorlar. X-ray cihazına da girdik. Şöyle gördüğünüz gibi arabayı baştan sona tarayacaklar. Kocaman bir X-ray cihazı. Şurası da arama bölgesi. Daha fazla detaylı arama gerektiren araçları buraya alıp arama yapıyorlar.
An itibariyle Türkiye topraklarına geçiş yapmış bulunmaktayım. Hopa, Artvin, Trabzon. Şuradaki sıra tırlar da e, Gürcistan'a geçmek için sınır kapısının dibinde bekleyen tırlar. Evet. Yolculuğumuz bu kadar. Bunları yapıyoruz Sarp kapısından geçerken.